Merter metrobüsten indik arkadaşlar. Saat altıyı kırk geçiyor. Hafiften kar yağışı var. İnsanlar cayır cayır karda da olsa işe gidiyorlar. Maşallah kar yağıyor yine. Merter metrobüste engelliler için bir asansör yapılmamış. Buna üzülüyorum arkadaşlar. Yani şuraya bir engelliler için asansör yapılması lazımdı. Sağlıklı insanların bile zorla çıkacağı bir üst geçit var. E beş daha boş. on yedi Şubat Çarşamba. altıyı kırk iki geçiyor. Kar yağıyor. Merter E beş daha yüzde iki üç dolu.
Birkaç tane ayak izi var. En erken simitçiler gelir biliyorsunuz. Biz simitçiden daha erken gelmişiz. Maşallah çok güzel kar yağıyor. kırk sekiz numara ayakkabı giyiyorum. Bastım. Askerde çok çile çektim arkadaşlar. Neden? Çünkü kırk altı numara ayakkabı giyiyordum. kırk dört numaraya ayakkabıyla askerliğimi bitirdim. Kardan adam yapmışlar. Çok harika, kar yağıyor. Harika. Günaydın, kolay gelsin.
Ee, nasılsınız?
Seninkiler seni terk etmemiş.
Beraber çıkıyoruz İsmail abi.
He, beraber mi?
He, her gün aynı.
Maşallah seni yalnız bırakmıyorlar be.
Beraber geliyor, beraber gidiyoruz.
Maşallah maşallah.
Bunlar hani
Ama senin yoldaşların iyi, sadık sana.
çok sadık abi. Allah razı olsun.
Yani adamlar evleniyor.
İsmail abi bunlar bunlar dost. Ha?
Evleniyor. Birbirlerine sadık değiller.
Yok ya.
Ama maşallah. Neyse, üşütme onları.
Hadi kendinize
Haydi Allah'a emanet. Evet, dükkana doğru gidiyoruz. Ve daha hiç kimse gelmemiş ama feci kar yağıyor. Müşterinin arabasını çalıştırdım, arızası vardı. Ona bakıyorum şimdi. altıyı kırk dokuz geçiyor arkadaşlar. Eksi bir Zeytinburnu'nda. Vay be. Bizim sokak kapanmış arkadaşlar, yollar. Her yer kar. Kar bitti demişlerdi. Ama on yedi Şubat çarşamba günü halen kar etkisini gösteriyor. İnşallah gösterir. Yazın sıkıntı çekmeyiz arkadaşlar. Ülkemizin ee, bolluğu bereketi açısından, sağlığımız sıhhatimiz açısından yani karın yağması lazım. Kar güzel bir şeydir arkadaşlar. Evet.
Evet, bir tane müşterimiz arabada bekliyor. Dükkanımızı açıyoruz. Maşallah erkenden de gelmiş. Gece çalıştın mı sen?
Çalıştık ya, tuzlama yaptık da.
He, yolları tuzladınız. Ama maşallah yine dünyanın karı yağıyor.
Yine yarıyor.
Bu sene daha, bu sefer daha farklı yağıyor. Neyse bir dükkanı açayım.
Altının şeyini yarıyor.
İnşallah, inşallah. Evet arkadaşlar. Dükkanımıza geldik. Akşamdan bunun işini bitirdik. Motorun parçaları rektefiye gitti. H yüzün motoru gitti. Ve gördüğünüz gibi feci bir şekilde yollar kapanacak şekilde kar yağıyor arkadaşlar. Evet. Maşallah maşallah maşallah. Çayın altını bir yakayım arkadaşlar. Sonra yine konuşuruz, olur mu? Zeytinburnu Belediyesi'nin tuzlama aracı ufak bir arızası vardı. Sabah erken geleceğim demişti. Gece tuzlama yapmış. Allah razı olsun. Benim dükkanın önünü. <laughs> Oo. Bayram etsin biraz bayram.
Abi ya.
Maşallah maşallah. Heh. Vallahi bu sefer dükkanın önü iyi olacak ha. Allah'a emanet. Tezgahı açmaya gidiyorsun ha. Maşallah hayırlı işler. Çok güzel oldu şu tuzlama şeyi. Yeter, kendini de üşütme ha. Şapkan yok muydu?
Takmıyorum ya.
Aman gözünü seveyim, hasta olma ha.
Eyvallah. Allah koruyor bizi.
Sağ ol, Allah razı olsun. Şu arabaya bir daha bakayım da. Benim arabanın teker izi var. Bir de benim dükkana gelen müşterinin teker izi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim sokak kapanacak. Şanslıyım. Belediyenin arabası dükkanın önünü tuzladı. Onun da ufak bir işi vardı, halledeceğiz. Bu Kango'da arkadaşlar acayip bir zırlama var. Ee, aşırı derecede zırlıyor. Galiba motor kulakları ya da şanzıman üzerindeki kulakta kırık ya da altta bir yerde ezik var. Kasayı öyle bir titretiyor ki aklınız hayaliniz durur. Vay be, belediyeler çöpü topluyor.
Evet, Zeytinburnu Belediyesi gerçekten güzel çalışıyor. Kar kış demeden gördüğünüz gibi karlama araçları falan. Tabii şu anda anında yağan kara hiç kimse müdahale edemez. Ama gerçekten Zeytinburnu Belediyesi, Belediye Başkanımız Ömer Arısoy şey e, gerçekten iyi çalışıyor arkadaşlar. E, düzen var. Düzen çok önemli arkadaşlar. Düzen çok önemli. Yani bir düzen yerine rutin oturduktan sonra her şey önemli. Evet, yukarı çıkmışken poğaça alayım da bari dükkana geçeyim. O zaman çay, kayın, çay kaynar. Müşterimizle beraber bir poğaça çay götürelim arkadaşlar. Haydi Allah'a emanet. yediye on sekiz geçiyor. Çayımızı demledik arkadaşlar. Evet. Şekerimiz azalmış. Biraz dolaptan şeker koyalım. Şekerleri pandemiden sonra kapalı şeker almaya başladık arkadaşlar. Millet elini bangır bangır batırıyor. He, elini batırıyor demişken bir şey söyleyeceğim arkadaşlar ya. Ne? Bir şey söyleyeceğim. Neyi söyleyeceğim? Şimdi metrobüslerde arkadaşlar camlar çok buğu oluyor. İnsanlar hani buğu oluyor ya. Elinizle silmeyin, çıplak elinizle. Çünkü o insanların nefesinden çıkan buğu camlardan dışarıyı görmek istiyorlar. Arkadaşlar tabii ki haliyle biraz elimi ısıtayım ya, elim dondu. O insanların ağzından çıkan nefes camlarda buğu oluyor. İnsanlar çıplak eliyle böyle böyle yapıyor. Yapmayın arkadaşlar. Bu sosyal mesajı dikkate alın ne olursunuz. Çayımız demlendi. Fokur fokur. Az bir şey şöyle dem tarafı fazla olmuş. Boşa gitti ama yapacak bir şey yok. Evet hala abi daha kimse gelmedi kurban olduğum. Ama biz Urfa Şark sofrası var. Bizim Dutluk Camii'nin orada.
Nasibimizmiş.
He, şimdi sobanın yanında aslanlar gibi çorbamızı içeceğiz Ali abi.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Allah razı olsun.
Ondan sonra millet gelene kadar daha çay bile içerik. Kaçta mı dedin Ali abi?
He.
Saat sekiz buçukla dokuz arası geliyorlar Ali abi.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim, ben yedi buçukta geldim, sen buradaydın.
Ben içerideydim Ali abi.
Tabii içeride yedide mi geldin sen?
Bu ben hiç söyleme.
Altı buçuk, altı mı?
Orasını hiç söyleme. Yani millet çayını demledim.
Ama bizim eskilerin bir lafı var, bilirsin sen.
Herkesin.
Erken yatan, <laughs> erken kalkan yol alır.
Erken. Ha? <laughs> Neyse çorbamız soğumasın. Yağını da değiştiririz Ali abi.
Allah Allah.
Çorbamızı içtik de. Bir de şu arkadaki çaydan içsek mi Ali abi?
İçeriz ya. Allah razı olsun.
Biz çayımızı içelim. Bu videoyu atalım.
Tamam.
Millet seyretsin.
Tamam.
Dükkan ağzına kadar araba doldu. Ama daha bir Allah'ın kulu gelmedi arkadaşlar. Millet gelene kadar bir de çay sohbeti. Ondan sonra devam çalışmaya.